Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2017 model Casper Nirvana D300 marka bilgisayarımı tanıtacağım. Onun öncesinde Casper hakkında size bilgi vermek istiyorum. Casper 1991 yılında 3 bilgisayar mühendisi tarafından kurulmuştur. Bugün 34.500 metrekare kapalı alan üzerine kurulu olan Orta Doğu ve Avrupa'da büyük bilgisayar üretim tesislerinden biridir. Yıllık 1 milyon adet üretim yapabilen Casper tesislerinde 417 kişi istihdam ediyor. Bilgisayarımın özelliğine geçelim. İşlemci Intel Core i5 işlemci. 16 GB RAM vardır. 64 bitlik taban işlemci. Nvıdıa GeForce 1050 Ti 4 GB ekran kartı bulunmaktadır. 1 TB'lık hard diskim bulunmakta. Oyun ve işlevsel olarak çok iyi bir performans sunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.